Arkadaşlar bakalım ne çıkacak. İnşallah Rumi çıkar. Ya çok yaklaşmışız. Bakalım yine ne çıkacak. Lütfen Rumi çıksın. Lütfen. Bakalım ne çıktı. Ya of ya. Rumi ne zaman çıkacak? Bakalım. İnşallah Rumi çıkar. Allah'ım ne olur. Yes, seni yapacağın işi. Lütfen yaklaşık olayım ama. Ne olur. Rumi çıksın artık. Ne çıktı? Rumi mi? Lütfen. Rumi ise beğenip abone olun. Lütfen. Ya senin yap... Rumi çıksın artık. Allah ne olur Rumi çıksın artık. Ne çıktı? Ne çıktı? Gene erkeklerden biri mi çıktı? Kızlardan mı? Erkeklerden mi? Kız mı çıktı? Lütfen kız çıksın. Ya senin yapacağın işi. Arkadaşlar bu YouTube'u sileceğim en sonunda. Vallahi en sonunda bu YouTube'u sileceğim. Hadi bak çıldıracağım. Çıldıracağım artık. Rumi çıksın. Şu an şaşkına döndüm. Lütfen bak güzel bir şey çıksın. Lütfen. En sonunda bu YouTube'u sileceğim. Arkadaş niye Rumi çıkmıyor? Hep aynı şeyler çıkıyor. Bakın şuradaki Rumi'yi istiyorum. Lütfen bakın gözümü de kapatıyorum merak et olsun diye. Bu sefer gözüm açık duracak. Heh, böyle mi anlıyormuşsun? Böyle mi anlıyormuşsun?